Merhaba arkadaşlar, Money Talks kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir musluk sitesi tanıtacağım. Bu sitede Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum ve Litecoin kazanabileceğiniz bir musluk sitesi. Bakın musluklar yazıyor. Daha önce iki kez Litecoin çektim ben buradan. Scam site değildir, ödeme yapan sistemdir. Boş beleş sitelerle uğraşmayın bence, musluk sitelerle uğraşmayın. Bu sistem güzel bir kazanç veriyor. Bakın 0.001 minimum Litecoin çeke miktarı. Daha önce ben Litecoin çekmiştim. İki defa çekmiştim. Onun dışında Ethereum çekebilirsiniz. Sitenin linkini atacağım. Mesela nasıl şu an ben Ethereum tıkladım. Ben robot değilim. Tıklıyorsunuz. Next diyorsunuz. Şurada mesela basit bir chapter çıkıyor. Bunu da doldurduktan sonra yanlışa tıkladım. Aga, bir saniye. Heh. Claim diyorsunuz. 5 gibi çıktı. Geldi, görüldüğü gibi 5 dakikada bir musluktan faydalanabiliyorsunuz. Başka ne mesela şu an Bitcoin. Bitcoin'e geçtim. Next diyorum. Reklamlar çıktı. Nerede musluk arkadaş? Faucet'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Navigation'dan mesela Litecoin'e tekrar gel. Bakın 60 Litoshi veriyor her 5 dakikada bir. Ben robot değilim'e tıklıyorsunuz. Next. Her 5 dakikada bir tıklıyorsunuz. Ethereum için, Litecoin için, hepsi için ayrı sayaç var. Hepsinden farklı sürelerde tıklayabilirsiniz. Kazanç sistemi bu mesela. Diğer sistemde PTC sistemi. Bu da reklam izliyorsunuz mesela. View diyelim. Tabi belli bir süresi var bunun. Ne kadar izleyecekmişiz? 11 saniye falan beklememiz gerekiyor sitenin içinde. Süremizin bitmesini bekliyoruz. Tam bitti. Kapattığınız zaman bakın.
2 Satoshi geldi. Tabi Satoshi olarak şu an düşük veriyor ama Litecoin seçerseniz şuradan bak Navigation'dan 5 tane Litecoin var. Buradan bakın 104 Latoshi kazanabilirsiniz. Peki bu kazandığınız miktarları nereye yatırıyorsunuz arkadaşlar? Her 5 dakikada bir farklı coin kazanabiliyorsunuz. İşte görüldüğü gibi 4 farklı coin var. Buradan kazandığınız hesapları limite gelirseniz şuradan çekim limitine ulaştığınız anda withdraw diyorsunuz. Mesela Ethereum Faucet Pay adresinize geliyor. Faucet Pay adresinize gelebiliyor. Faucet Pay linkini de alacağım. Faucet Pay, bakın buradan musluk siteleri var. Bakalım. Görüldüğü gibi benim kazandığım musluklardan kazandığım gelirler buraya. Buraya çekebiliyorsunuz. Buraya çekmek için atıyorum Litecoin çekeceksiniz. Dashboard, User Dashboard'ı tıklayarak, pardon burası değildi. Nerede? Bakın şuradan deposit'e geliyorsunuz. Litecoin adresinizi kopyalıyorsunuz. Buraya gelip Litecoin çekeceğiniz zaman withdraw kısmından limite ulaştığınız zaman buraya yapıştırıp çekiyorsunuz. Bir günde yatıyor hesabınıza. Scam değildir. Fazla uğraştıran bir site değildir. Fazla pop-up yok. Her 5 dakikada bir buradan kripto para kazanabiliyorsunuz. Pop-up fazla yok, dediğim gibi fazla uğraştıran bir sistem yok. Sistem gayet basit. Linkini atacağım. Linkimden üye olabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza destek olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın dostlar.